Günaydın dedeciğim. Bakkaldan istediğim siparişleri getirdim.
İyi yaptın da sen ne dedin demin?
Bakkaldan istediğim siparişleri getirdim dedim.
Tamam onu anladık. Ondan önce ne dedin?
He dede dedim.
Kendiliksiz usta. Dede senin babandır. Ben deden olacak adam mıyım be? Ben olsam olsam elli bir, elli iki buçuk falan öyle orta yaşlı bir adamım yani.
Kızma vallahi, kötü bir maksadım yoktu. Saçım beyazlamış ya, ondan söyledim dede.
Aynen bak hala beni. Gel buraya kıracağım kemiklerini ha.
Ya baba ya baba. Baba ya. Çok tebrik ederim seni yani. Artık bizi değil mahalleliyi de dövmeye başladın. Açtın kendini. Aa, ne istiyorsun çocuktan ya?
Bana dede der. Bak aklınız alır mı? Bana dede der ha.
Aa, te sen ne bakarsın o kendiliksiz çırağın laflarına be Osman'ım? Ne dedesi? Sen gencecik adamısın, sen benim yiğidimsin, sen benim aslanımsın. Sen böyle taşı sıksan suyunu çıkarırsın. E, sadece biraz saçlarım beyazlamış. E, biraz dizlerim bükülmüş. E, biraz kamburun çıkmış. E, biraz da böyle buralardan hafif kıllar dışarı taşmış. Ama gencecik adam.
E, sen bana şimdi e, iltifat mı edersin, hakaret mi edersin onu anlayamadım. Çocuk hiç olmazsa e, dede dedi, sen beni hepten öldürdün ya.
Ya Osman'ım ben seni yani böyle onore edecek laflar söylemek istedim, kusura bakmayasın.
Babacığım, sen gencecik adamsın maşallah.
Hı.
Ama sadece birazcık saçların ve bıyıkların beyazlamış. Onları da boyatırsan hiçbir şeyin kalmaz.
E, boyatırsam en az böyle yirmi yaş gençleşirim değil mi? E, ne gülüyorsun öyle arpası fazla gelmiş kızsak gibi de kiş dersin sen?
Ya Osman'ım sen bu yaştan sonra saçını mı boyatacaksın? <laughs> Tabii de araya gölge attır da tam olsun bari. <laughs>
Ya, ne bakarsınız öyle be? Hadi toplayın şunları girin içeri. Sen ayakkabılarımı getir, sen de montumu getir hadi. Yürü.
Buyurun.
Affedersin kızım, bu saç boyaları nerede?
Saç. Bakın şurada ileride.
Şurada.
Evet.
Ee, bunu alacağım galiba.
Birol. Beyefendinin aldığı saç boyasının barkodu yok. Bir bakıp kodunu söyler misin?
Ne yaptım be kızım be, rezil ettin beni herkese ya.
Adama bak, bu yaşta saç boyası kullanıyormuş. <laughs> Bir yaşıma daha girdi.
E, hanımefendi, e, bir yanlışlık olacak abi. Ben bu saç boyasını kendim için değil, e, benim hanım için aldım, o boyayacak da.
Aa babacığım. Neden döndün sen?
Osman, sen işe gitmemiş miydin?
Gideceğim, gideceğim Safiye. Gideceğim. Banyoda bir işim var, onu göreceğim. Ondan sonra hemen gideceğim.
Allah Allah, de banyoda ne işin var?
Kalbimde iki üç tane bile füstül var. Onlara açık kalp ameliyatı yapacağım. Ondan sonra gideceğim.
Sen ne dersin be Osman'ım, kaytan mı geçersin benimle?
Herhalde kaytan geçerim susak. E, banyoda adamın ne işi olabilir ki? Ben beyaz saçlarımı bile yıkayacağım, sonra kurulayacağım, hemen işe gideceğim.
Tamam babacığım, kızma hemen.
Sen sıhhatler olsun Osman'ım.
Ha, aklıma gelmişken söyleyeyim. Sakın banyoya gelmeyesiniz. İkinizi de orada küvetin içine yatırıp kıtır kıtır keserim. Orayı aile kabristanına çeviririm ona göre. Ha. Ha.
<laughs> Tamam Osman'ım, tamam.
Ha.
Ay! De bismillah! Ne oldu be Osman'ım?
Babacığım ne yaptın saçlarına? Bıyığını da mahvetmişsin.
Vallahi ben bunu siyah diye aldım. Sürdüğümde siyah idi. Ama yıkayınca bu renk çıktı Safiye.
Ay baba yanlış boya almışsın sen. E, ateşli bakır kızıl diye bir renk bu. E, bununla boyarsan kızıl olur tabii saçların.
Safiye, acaba ben bu saçlarımı iyice yıkasam bile çitilesem çıkar mı?
De mümkünatı yoktur Osman'ım.
Yanmış o saçlar, hayatta çıkmaz baba.
Peki ben işe nasıl gideceğim bile?
De artık böyle gideceksin Osman'ım.
E, aslında bence böyle hiç de kötü olmamış babacığım. E, kırmızı açtı seni. Hem hayatına bir renk geldi, fena mı?
Öyle mi? <laughs> Renk geldi öyle mi? Bakın sakın gülmeyin. Vallahi ikinizi bir de bile kıtır kıtır keser etrafı kana boyarım ha. Merhaba arkadaşlar.
Osman Aga merhaba.
Ah Osman Bey, bu ne kılık böyle?
Osman Aga hakikaten kendini böyle sarıp sarmalamışsın. E bari kara çarşafa bürünseydin. Hazır çarşaf açılımı da yapılmışken vallahi bu durumdan istifade bile edebilirdin.
Ya benden kaytan geçme be çocuğum be. E, Ben bugün hamam yaptım da ondan bile kendimi sardım sarmaladım Melahat Hanım.
İyi yapmışsınız.
İyi de Osman abi, içerisi sıcak, çıkar o külahını dışarıda takarsın.
Yok be Mehmet Hocam, e, bile iyi. Kendimi bile garanti altına almışım.
İyi de Osman Aga seni böyle gördükçe ben terliyorum. Çıkar şu külahı ya.
Elleşme be! Susak! Otur oturduğun yere hadi.
One minute, one minute Osman Aga. Bana susak diyemezsin. Yoksa külahları değişiriz. Aa, aa, dur.
Aa, ay.
Bu ne?
Oy! Murat abiciğim, Osman emicenin saçları kırmızı mı bana mı öyle geliyor?
Doğru gördün oğlum, doğru, kırmızıya boyatmış.
Vallahi kıpkırmızı olmuş. Ne yaptın kendine Osman Aga? Horoz ibiğine dönmüşsün. Aa vallahi ibibik gibi olmuşsun. Arkadaşlar ben size dedim. Bu adam bu sinirle fazla yaşamaz dedim. Aha yakında delirir dedim. Delirmiş. Saçını da bıyığını da kırmızıya boyamış.
Sinan bir dur. Bir dur be çocuğum. Osman Bey siz niye böyle oldunuz? Bir anlatın bakayım bana.
Ee, şöyle oldu Melahat Hanım.
Evet.
Bu sabah bir çırak geldi marketten bir şeyler getirmiş.
Evet.
Bana dede diye hitap etti.
Dede e, olur diyebilir.
E, ben de dedim ki herhalde saçlarım beyazladı da yani ondan bana böyle der. Sonra tekrar gene dede dedi. E, tabii ben biraz kızdım. E, Dilek de bu arada dedi ki baba sen neden saçlarını siyah boyamazsın?
Ha.
Eğer ki boyarsan e, böyle yirmi yaş falan gençleşirsin dedi. Ben de inandım. Koşa koşa gittim markete. Orada boyaların arasından bir tane seçtim, aldım geldim eve. Hemen banyoya girdim, kafamı boyayla buladım. Baktım simsiyah idi. Sonra yıkayınca bir ton açıldı.
<laughs> Vallahi Osman Aga. Bence sen e, sarıya boyasaydın, araya da gölgeler atsaydın daha çok yakışırdı. Böyle biraz e, kokoş olmuşsun.
Ee, kokoş nedir be?
E, kokoş işte.
Asabımı bozma, vallahi katilin olurum ha.
Abi sakin ol.
E, tamam Osman Aga, tamam sakin ol ya, bir şey demedim, espri yaptım.
Murat, oğlum sen hemen Osman Bey'i al. Aşağı mahallede bir kuaför var. Derhal oraya götür. Bu artık boyuyorlar mı? Ne yapıyorlarsa bir an önce yapsınlar ve eski haline geri getirsinler. Hadi çocuğum.
Tamam ablacığım.
Ee, eski haline gelir mi be?
Meraklanma abim, değişir.
E, bırak böyle kalsın be Osman Aga. Belki birazcık kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor.
Sinan.
Pardon Melahat Hanım.
Merhaba arkadaşlar. Saçımı kendi rengine boyattım Sinan, nasıl olmuş?
Ya Osman Aga ne yaptın ya? Niye eski haline döndürdün ya? Kırmızı saç sana çok yakışıyordu. Keşke öyle kalsaydın Osman Aga.
Bırak be, ben neler çektim o bir iki saat bilir misin sen?
Kızma sen Osman abi, sevdiğinden yapıyor.
He ya, ben sana sevdiğimden takılıyorum Osman Aga. Osman Aga.
Sus be! Sus! Susak!
Bak İbibik, seni keserim, suyundan da pilav yaparım ona göre ha.
Katil! Katil! Var ya bu sahte para olayı yüzünden az kalsın nezarete düşüydüm ha.
Ne sahte parası kardeşim ya?
Ya taksiye müşteri bindi. Parayı verdi. Parayı aldım, bir baktım, dedim ki kardeşim bu para sahtedir. Tuttum kolundan götürdüm karakola.
Çok iyi yapmışsın Seyit abicim.
Peki o susakı yakalattın mı polise?
Ağam yakalattım yakalattım da yani orada paranın sahte olmadığı anlaşılınca...
Vay.